Merhaba arkadaşlar. Bu videodaki gramerimiz muke. Çok kolay bir gramer, çok güzel bir gramer. Ona bakacağız. Kono jitensha wa, jitensha. Bu bisiklet kodomo muke desu, çocuklara yönelik. Şimdi muke gramer arkadaşlar muku'dan geliyor. Muku. Muku yönelmek demek. Bir yere yönelmek. Yani mesela ben şu an muiteiru ho wa mae desu. Yani yöneldiğim yer ön. İşte ne bileyim nereye yönelirsen oraya muku. Mesela şöyle de kullanılabilir. Gakkou ni muiteimasu. Gakkou ni muite ikimasu. Gibi cümleleri görebilirsiniz. Yani bir yere yönelip bir yere yönelmek. Muke de birisine yönelik. Belli bir kitle var, ona yönelik. Aslında nani no tameni gibi anlaşılmıştır inşallah. Mukeni bu zarf, şu muke buraya muke da veya muke des cümlenin sonuna geliyor. Burada da sıfat yaparken, ismini sıfat yaparken. İşte çocuklara yönelik film gibi gibi. Çok örnek verdim zaten. İnşallah beraber bakalım. Kono jitensha var. Aynı şekilde burada bir bisiklet yapılmış ve bu bisiklet çocuklara yönelik yapılmış. Yani yetişkinlerin binebileceği bir şey değil. Hani biner aslında ama yapılma amacı çocuklar için. Kodomo no tame ni tsukuraremashita. Çocuklar için yapıldı. Bu bisiklet kodomo muke. Çocuklara yönelik. Otoshiyori. Toshiyori yaşlılar. Otoshiyori muke no reto shokuhin. Reto donmuş, shokuhin gıdalar, donmuş ürünler. Burada şimdi bu isim var burada. Bu da isim. Şimdi bunu buna bağlayacağız. Yani yaşlılara yönelik donmuş ürünler takusan utteimasu. Çok satılıyor. Anlaşıldı mı? Reto shokuhin donmuş ürünler. Aslında bu muke ile araya no getirip isme isim. Yani isme sıfat yapıyor. İsmi isme sıfat. Nihongo Japoncayı benkyou shiteiru hito muke no douga. Bakın burada da muke no sıfat yapıyor aynı şekilde. Douga video. Ne peki ben sorabilirim. Hani neye yönelik bu video? Japoncayı çalışan Nihongo benkyou shiteiru hito muke insanlara yönelik muke no douga yönelik olan videolar sagaşimasu arıyorum. Kono eiga wa bu film kodomo muke desu. Çocuklara yönelik. Kono ryori wa bu yemek kodomo muke ni tsukurarete iru. Burada da zarf. Yani bu yemek yapıldı. Ne için yapıldı? Hani çocuklara yönelik olarak. Çocuklara yönelik olarak yapıldı.
Çünkü ne cümlenin sonunda da ile des de biter, ne bir isme sıfat yapılmış no alır araya. O yüzden böyle tek başına bırakamayız. Kodomo muke tsukararete diyemeyiz. Zarf yapmak için ni getiriliyor. <clears throat> Konohon wa bu kitap gaikokujin muke ni yasashi. Buraya bir bakalım. Bu kitap yabancı gaikokujin muke ni yönelik olarak, yabancılar yönelik olarak yasashi nihongo de kolay Japonca ile kakareteiru yazılmış bu kitap. <clears throat> Yabancılar için kolay Japonca ile yazılmış. <clears throat> Son örnek Nihongo ga jouzu konuşayım. Bir dakika ya, ben çok pardon, şurayı yanlış yapmışım. Kono shimbun wa bu gazete keizai ekonomi joho yok ya, keizai ekonomi değil mi? Ekonomi. Ben Seijikan mıydı? Seici. Şeyle karıştırdım, politikayla. Keizai. Evet, ekonomi. Keizai. Keizai no joho. Joho bilgi demek. Yani ekonomi bilgisi oi çok. Oi no de şey kameradan çıkmamış. Oi no de bu gazetede ekonomi ile ilgili bilgiler çok olduğu için, yazılar veya çok olduğu için Bijinesuman mukeda. Bijinesuman yani iş adamlarına yönelik mukeda. Bu ne ya? Ben bunu silmeyi unutmuşum. Hep karışmış. Yok pardon. Bak şurayı silmeyi unutmuşum. Tamam, bu gazete ekonomi ile ilgili bilgiler çok olduğu için iş adamlarına yönelik Bijinesuman muke. Evet, buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. Kolay ve güzel. Evet. Bu arkadaşlar bu muke bu şekilde kullanılıyor. Yani birine yöneliktir. Ama aslında mesela bu gazete tamam iş adamlarına yöneliktir de yani ben okuyamam diye bir şey yok. Bu bisiklet çocuklara yönelik yapılmıştır da ben bilmem diye bir şey yok. Veya işte bu çizgi film tamam çocuklara yönelik yapılmıştır ama ben de izleyebilirim yani. Bu anlamda muke kullanılıyor. Bunun N2'de muki diye bir gramer olacak. Bunun farkı aslında ikisi de yönelik demek. Sadece kısaca değinirsem bu muki'nin mukeninden farkı sadece o kişiye yönelik olması. Mesela kız yurdu, değil mi? Kızlara yönelik yurt dediğim zaman yani erkekler kesinlikle giremez. Bu anlamda kullanılıyor. Ama bu muke az önce dediğim gibi bu muke ile muki ile karıştırmayın yani. Siz muke'yi kullanacaksınız. Neyse, buraya kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.